Oyuncak Gurmesi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizinle beraber harika bir Starbucks slime yapacağız. Hemen malzemelerimizi gösteriyorum. İşte orijinal bir Starbucks kabı. Kapağı da var. Açalım kapağını bakalım içinde neler varmış. Bir adet esmer şeker. Bir adet Starbucks pipeti. Şöyle açayım ucundan. Bakın yeşil renkli. Ve mis kokulu bir bardak dolusu granül kahve çözülmüş. Borakslı suyum, krema için tıraş köpüğü ve olmazsa olmaz tutkal arkadaşlar. Bu sefer beyaz tutkal kullanacağım. Evet arkadaşlar, eğer siz de hazırsanız hemen Starbucks slime'ımızı yapmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, Starbucks Frappuccino slime'ımız hazır. Nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Üstüne esmer şekerleri de serptim. Gerçekten çok gerçekçi oldu. Slime harika oldu. Hani jigli slime vardır ya arkadaşlar, böyle jöle kıvamında. İşte öyle bir slime oldu. Slime'ımız mis gibi kahve kokuyor. Tabi biraz da tıraş köpüğü kokuyor. Üstündeki kremamız zaten tıraş köpüğü. Pipeti, bardağı, her şeyiyle orijinal. İşte Starbucks Frappuccino slime'ımız hazır arkadaşlar. Bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sürprizlerimiz ve çekilişlerimiz devam edecek. Hepiniz kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.